Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Menemen, Türk mutfağının en sevilen kahvaltılıklarından biridir. İşte size evde kolayca yapabileceğiniz menemenin kısa tarifi ve malzemeleri. 2-3 adet orta boy domates, 2 adet yeşil biber charleston veya sivri, 3 adet yumurta, 1 adet kuru soğan isteğe bağlı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı veya tereyağı, tuz, karabiber, pul biber isteğe bağlı. Yapılış aşaması şunlardır. Domatesleri soyup küp küp doğrayın. Biberleri ve soğanı ince ince kıyın. Tavaya yağ alın. Kıyılmış soğanları kullanıyorsanız pembeleşinceye kadar kavurun. Ardından biberleri ekleyip yumuşayana kadar sotelemeye devam edin. Doğradığınız domatesleri tavaya ilave edin. Domatesler suyunu salıp çekene kadar kısık ateşte pişirin. Bu aşamada tuz ve diğer baharatları ekleyebilirsiniz. Yumurtaları ayrı bir kapta çırpın. Pişen domatesli karışımın üzerine çırpılmış yumurtaları dökün. Yumurtalar istediğiniz kıvama gelene kadar karıştırarak pişirin. Sıcak sıcak üzerine biraz pul biber serpilmiş menemeninizi ekmekle birlikte servis edin. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.